Baba, iyi misin?
Sana ne be? Ha? Sana ne? İyiyim, kötüyüm, umurunuzda mı sanki?
Aman be baba, sana da bir şey denmiyor. Neyse, hırsını benden çıkarma da.
Bana bak. Bu saatten sonra hesap mı vereceğim lan size? Hem hesap demişken sen dün gece neredeydin ha?
Elif'teydim baba. Annemin haberi vardı.
Benim niye haberim yok? Eşek başı mıyım lan ben bu evde? Bundan sonra o Yılmaz denen herifin evine ne girilecek, ne çıkılacak. Anlaşıldı mı?
İyi be. Onunla görüşme. Bununla görüşme. Al benim turşumu kur dolaba kaldır, olur mu?
Ulan! Senin o dilini kopartırım. Defol git, gözüm görmesin seni. Defol! Ulan.